Ne bıkı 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 bıkı.
Su ver ona bak bak bak.
Anne atayım mı?
Ne?
Suya. Baba.
At, at. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Anne onu şöyle.
Bizleri sorarsanız arkadaşlarım. Elhamdülillah çok şükür iyi arkadaşlarım. Şöyle Necla Hira'ya şey pişirecek arkadaşlar. Erişte pilavı pişireceğim. Dur. Yeni uykudan kalktı. Ondan sonra onu pişirelim dedik arkadaşlar.
Pilav mı?
Evet. Erişte pilavı.
O nasıl oluyor da?
Şu işte erişte pilavı. Siz bunu pişireceğim.
Ha şamam makarna gibi.
Cıcık da yağ. He. Ondan sonra yok.
Pilav deyince. Böyle
Ben de şöyle mercimek ayıtlıyorum arkadaşlar. Akşama da mercimek pişirelim. Biraz arpası çoğumuş herhalde bunun. Bizim kardeş verdiydi geçen sene.
Kapağını bulamıyorsam kapağını örteyim.
Bu sene de ekmediler. İnşallah seneye ekerler. Yani onlar da oldu arkadaşlar. Bizde de oluyor. Sizin anlayacağınız. Annemi yolcu ettik. Ümreye saldık arkadaşlar. Bu da babamın yerine gitti. Bir gittiğinde kendi yerine gitti. Bunda da şey, babamın yerine gitti. Ondan sonra onu da yolcu yaptık. İzleyicilerimiz diyor Akız Hanım git iyi olur deyin. İyi olur arkadaşlar, gitme iyi olur da.
Aman anne.
Çıktı mı? Sen mi çıkarttın?
He. Görünmüyor da onu yapayım derken.
Görünüyor mu şimdi ben?
Ha, şimdi görünmüyor.
Uçaktan korkarım arkadaşlar. Korkarım dedim şöyle yani. Düşer düşer diye anlıyorsunuz da düşmeden düşmeden değil.
Yükseklik korkusu olduğunu.
Yükseklik korkusu bir. Ne? Üşüdün mü? Yükseklik korkusu değil arkadaşlar da ne bileyim ben diyorum ya, bir panik atak mı var ne var? Kapılar kapandı mı mesela şeye gidiyor, Aydın'a gidiyor otobüsüne.
Ne?
Kapılar kapandı, lambalar da söndü, ruhum daraldı. Vallahi bir anda inesim geldi yani, ineyim de yürüyeyim. Öyle gideyim ya da hiç gitmeyeyim geldi. Ondan sonra ne bileyim ben, bende de öyle bir şey var işte.
Diğer oda sıcak diğer orada oynayalım.
Hayır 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 hayır. Açtım ben oranın kapısını açtım, bir hava alsın oğlum. Al Mesule sen şunu ayıtla. Ben de şu çocuğa erişte pişireyim. Mustafa ile ikisi yesinler. Şöyle otur. Ah.
Keşke şey biraz daha fazla getirseydin. Yeter mi ikisine de?
Ne?
Yeter mi ikisine?
Yeter. Şunu da mı açtıydın sen?
Ne?
Şu kolayı.
He.
Siyah bitti mi?
Yo onu ılımış da onu dolaba koydum.
He, bunu açtım.
He.
Hepsini yarımlamasaydın.
Ondan sonra işte bizim işler böyle arkadaşlar. E dedim.
Ankara'da oynayalım mı?
Oyna. Ankara'da oynayalım mı diyor.
Nerede?
Ankara'da.
Ankara'da mı?
Ankara'da.
Hadi.
Ankara'da oynayalım.
Hadi.
Tamam oyna.
Yine bak nasıl inadına öksürüyor.
Ya hadi kızım öksür dedim mi? İnadına yapıyor. Ben şöyle yağlıca yapayım yesin arkadaşlar. Her zaman da süt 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 süt. O da olmuyor. Şöyle bir değişiklik olsun dedim. Mantı, makarna, pilav böyle pişiriyor arkadaşlar azıcık. Ondan sonra bir değişiklik yapıyor. Suyumuz kaynadı mı bunu Rümeysa getirdiydi arkadaşlar, kesti. Burada yoğurmuştuk. Ondan sonra Kim?
Bak buraya geldi. Yine.
Şöyle. Ayıtlayayım da. Sizler ne yaptınız? Sizler nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? Vallahi bizler de iyiyik. Gir çık, ye iç. Öyle.
Şu siyahdan nasıl gideceğim?
Tohum onlar da alıverelim ona gördüğümü. Şunda şöyle var ya.
He.
Onlar şey karançık mı ne diyorlar tohum şu. Heh. Mercimek yemeğini severim. Bunu daha çok severim arkadaşlar. Kuru soğanla.
Ben de severim ilk defa.
İlk defa. Çok şükür. Ondan sonra bunun yemeğini çok severim. Bir de kuru soğan olacak yanına. Abo değme gitsin. Heh. Sizler ne yaptınız? Sizler ne pişirdiniz? Neler yapıyorsunuz? Ne işlerle meşgulsünüz? Vallahi bizlerin işleri pancara gidiyorum. Pancara atma var arkadaşlar motora. Makineyle söküyorlar da. Ondan sonra oraya gidiyor. Çileğe gidiyorum. Seranın içinde çileğimiz var. Oraya gidiyor. Şey bitti, tarla bitti. Ondan sonra şey var. Seranın içi var. Oraya gidiyor. Şöyle. Pişsin bu. Heh.
Bir gün mantı, bir gün erişte, bir gün pilav. Necla Hira yesin. Değişik olur, iyi olur. Her zaman da süt, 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 süt yazdık, yiyeceğiz. Çocuk bıktı. Karın şeyler yediriyor canım da.
Öbür her şey meyvesinden yedirir.
Her şeysini yediriyor. Yani ne pişirirsek ondan yer.
Ondan yer.
Yani yemek olmadığı zaman da bundan yapıyor. Yemek olursa dolabımızdan ısıtıp ondan yediriyor. Yemek olmadığı zaman da bunlardan yapıyor. Bazen yemediği yemekler oluyor, şeyler oluyor. Acı yemekler oldu mu? Ay.
Tuzlu hiç sevmem.
Ne?
Tuzu.
He. Bana şey verelim.
Ne?
Su geçivir.
O makinede olmaz mı? Makinede.
Yıkandı mı bunlar?
He, bunları iyileştireceğim, bunları yıkadım. Sabah çalıştırdıydım.
Surası mı tamam?
Sonralar dışarıda makinede. Aman yıkandı makinede ne ya?
Getir de şuna bir de tabağa bir şöyle bir kaşık da yoğurt koy. Yedireyim. Sen onu ayıtlarken yemeğe ocağa korken ben onu yedireyim.
Tamam.
Sobamız yak ya da sobanın üstünde pişsin. Zaten soba yanacak, boşa yakmayalım tüpü. Ben ayıtlayı durayım arkadaşlar. Mesule gelene kadar. Ay. Yıkayalım, yuvalım, şeye de koyalım arkadaşlar. Tüpe hemen koymayayım. Sobayı nasıl olsa yakacağım. Oraya koyalım, pişsin. Yazık mı değil tüpe. Hem çayımız pişer, hem yemeğimiz pişer. Ne öreceğim?
Şu halılar da şeye takayım da.
Evet, taktı. Çocuklar ne örüyor?
Bilmiyorum, antrede değiller.
İçerideler mi?
Herhalde.
Mustafa! Mıstık!
Abas.
Anneanne! Yok kurban olayım anneanne diyor. Bak hele şuna bir. Babaanne demiyor da anneanne diyor. Ya. Ya arkadaşlar.
Anne.
Anneanne diyor anam bu.
Heh, şöyle küçücük tabağımıza da böleyim. Şöyle.
Mustafa.
Yağısı da erisin.
Gelin. Sen otur oraya.
Sana bir tabağa da yoğurt koy şöyle küçücük.
Tamam.
Bir kaşık koy ver.
O ne?
Şey.
Aman ha.
Mantı. Aman ne mantısı, erişte.
Ne eniştesi?
Erişte.
Erişte değil, erişte.
Ne?
Enişte.
Ne eniştesi yavrum?
Enişte.
Enişte.
E kızım.
Anneanne.
Bir tane de bana.
Ya. Ne? Şöyle.
Geç Hira.
Küçücük. Yeter arkadaşlar.
Bir tane de versin.
Ekmeği yazayım da öyle.
Ben alıp
Çok değil.
Tok.
Dur anne.
Çok değil.
Tok.
Dur anne.
Ya.
Heh. Şöyle tereyağdan yaptım yağsını da.
Geçeceğim.
Heh, bunu. Dur bak şunu bir ayarlayayım.
Başlattım.
Seven ha. Heh. İyi miymiş? Nasıl iyi?
Ah.
Azıcık sert.
Azıcık sert değil. <laughs>
Sert değil oğlum. O zaman şeysi geldi. Şuradan kaşık al da ye. Hadi çekmecemizden getir ye.
Makineden al. Hayır.
Hı. Tuz geldi ya ayak diyor.
Değil.
Tuzu hiç sevmiyor bu. Ey babam. Ey anam. Sana pilav pişirdim ben kızım. Hı. Ye. Yoğurttan da ye. Al yoğurt, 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 yoğurt. Hayır deme bak. Hayır deme. Şşş. Hayır deme. Aç, aç, aç.
Yok.
Hadi sen de ye. Hadi oğlum hadi. Hadi. Al. Ha. Dur kız ben gidireyim. Çek elini, elini çek. Elini çek. Hı. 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 Ya şu topu bir ver. Karnınızı doyurun ondan sonra oynayın. Al şu kaşığı. Ha. Buyurun gelin arkadaşlar. Erişte yiyelim. Vallahi tereyağı da ettim nasıl iyi olmuş. Lan Mustafa annem nasıl yiyor vallahi. İyi miymiş oğlum? Ha. Al kızım. Al anne. Hı. Hı. Hı.
Ulan. Hı, İkisini bir gevşetsin. Hı, iyi tamam iyi. Hayır. Hayır. Hayır kızım hayır. Hayır kuzum hav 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 diyor ama sana bak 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 bak. Mesule de daha şey ayıtlıyor arkadaşlar. Mercimeğimizi ayıtlıyor.
Mercimek.
Sobamızı yakalım. Ha kızım.
Ama oturalım.
Diyor bari bak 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 diyor.
Mustafa diyor hani ondan sonra oturalım diye.
Ne?
Ondan sonra oturalım diye.
Kim? E babam.
Mustafa.
Ne kuzum yediriyorum ben sana anam yedir. Al kızım. Hmm. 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 İyi miymiş? C E C E yapıyor bana. Hadi. Neyse arkadaşlar sonra sizinle görüşelim. Ben bunun karnını doyura durayım. Ondan sonra ben yemeğini yedireyim. Sonra görüşelim sizlerle.
Ben kapatacağım. Ben kapatacağım. Evet arkadaşlar. Ben video çekiyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar bugün video çekiyoruz diye.
Bugün video çekiyor biz.
Böyle.
Bulaşıklarımızı kaldırıp şeyi boşalt.
Bir daha elimi çocukla suya çekiyorum.
Makineyi boşalt.
Al kapat.
Hadi.
Sen ne ki de benim usta diyorsun lan?
Saçını ısla diyor.
O da ketil kaldırıyor.
Bir anam giyeyim kelliklerimi.
Sonra bak abiniz.
Abiniz değil.
Şöyle Hira'nın karnını doyurdum arkadaşlar. Mesule de mercimeğimizi ayıtladı, yıkadı, yıkadı.
Burası ne?
Ondan sonra ben dedim mercimeğimizi koyalım. O da bir sabah kovası vurdu geldi.
Ya.
Yaktı. Ben dedim şöyle bir doğrayayım.
Bunları yıkayayım da.
Yemeğimizi de koyalım pişsin. Mustafa, yanınıza götüreyim mi?
Ne? Daha hiç durmadı.
Daha hiç durmadı çocuk.
3 dakika daha duruyor götür.
5 dakika daha durayım da götür diye.
Ne?
5 dakika daha duruyor götür. Anne, bak bu topu alalım o zaman.
Hayır, o, hayır.
Bak bu topu alırım o zaman.
O da.
O da sen oldu. Onu alırım. Videoyu çekiyorsun.
Hı.
Video çekiyorsan telefonumu alalım.
Götürürsen götür.
Bana şimdi dedi ki götürürsen götür diye.
Baba diyor. Ey. Oh, nasıl sıcak sular var arkadaşlar. Ey.
Şimdi dedi ağaçta taş
Çekmece yok.
Çekmecede yok.
Çekmecede yok mu?
Ha, Bir.
Niye?
O şeyi biraz aşağı bir tabağa koy da verelim.
Ey! He.
Şöyle soğanımızı kavuralım arkadaşlar. Buyurun gelin. Mercimek bak yıkadık, yuduk tertemiz. Şu bize yetiyor. Kalan da çorba ederim. Ey! Hayır.
Yarın gelecek okuldan getirdim. Şunu şuna koy.
Onun küçük kabı vardı ya.
Orada kavanoz gelecek de öbür evden.
Küçük kabı vardı ya, o nerede?
O yok.
Ha, şöyle. Sobamız yanıyor mu? Şöyle sobamız da yansın arkadaşlar. Bulaşığı da yıkayalım. Şöyle. Mesule de bulaşık yıkıyor. Şimdi şöyle.
Yanmadı herhalde.
Ne? Soğanımı doğradım. Pişsin. Yanmadı mı? Yanmıyor mu? Sönmüş anam o. Bunlar da top oynuyorlar. Babam! Bum bum! Kim bitti kızım? Eli geçene baba diyor bu. He. Kim? Top.
5 dakikada da bizim evde dursun diye.
Gel. Ört de gel. Abo, ay bileyim, ay bileyim. Ört, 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 ört. Kaç, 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 kaç. Kaç. Ha. Tut kız şunu. Karnı doydu. Abo.
Sürüyor.
Az da beni çek ya.
Seni mi çekeyim? Haydi şöyle yattığını mı çekeyim? Sana ne diller? Bu oğlan terbiyesiz diller, yatıyor diller.
Başka?
Ha, kakil daramış diller.
Çok iyi.
Çok mu iyi? Bir kalk da bir konuş, ben okula gidiyorum de. Haydi.
Ben okula gidiyorum.
Şöyle iyi gel de oku. Gel de bir değil. Şu saçını niye mi tut hele? Bir nasıl olmuş tut hele. Saçım iyi olmuş mu de.
Saçım iyi olmuş mu?
Sizi seviyorum de.
Sizi seviyorum. Ben sizi seviyorum.
Bu da oyun oynuyor. Haydi oyna kızım haydi. Ha, hop hop ikimiz de oyun oynuyor. Haydi. Hop.
Ama bak senin aslı kafası geçiririm.
Oyna kızım oyna.
Ama kafasını ben
Heh. Mesule sobamızı yaktı. Üstüne koyalım. Şişini öldüreyim. Soğanını öldüreyim arkadaşlar. Şöyle soğanı öldürüyor. Mesulem şöyle bulaşık yıkıyor. Necla Hira'nın yediklerini yıkıyor.
Mustafa benim psikolojimi bozuyor.
<laughs> Şöyle salçamı attım.
Mustafa onu dışarı salma.
Şöyle elim ters geldi. Dur şundan yapayım arkadaşlar. Bu ters geldi. Şöyle. Sıcak suyu aç hele.
Hayır, onu dışarı salma.
Böyle kavuralım. Sıcak suyu açtım. Evet arkadaşlar, şöyle Necla Hira'yı da gezmeye çıkarttım. Şöyle geziyorlar Mustafa'yla. İyi oğlum.
Dayın nerede?
E?
Dayı.
Dayın mı?
Dayıma ya bir gidecek.
He.
Nasıl?
Sonra açık sonra. Amanı. <laughs> Kalk. İşte böyle. Hadi. Yavaş git kız abi, yavaş kız. Hadi. Hadi kızım yavaş yavaş. Elini vermezsen böyle düşen. Of. Yemeğe koyduk. Ocağa. Ben de Mesule'yi tembih ettim baktım. Onu da dedim şöyle bir gezdireyim. O sandı bayağı.
Şunları çek ya.
Kimi çekeyim oğlum? Seni.
Dur şunu tekrar yapayım.
Ha bu. Bir de kalp yapacaksın daha bir de. Hadi bakalım yap bakayım kalbi. Men. Abo.
Parka gidelim mi?
He?
Parka.
Park ettik yani oğlum.
O zaman şu tarafa gidelim.
Hı.
Çok yaşa.
Hadi gel. Gel gidelim şöyle parka da park. Şöyle yeşillikli olsa. Başkanımız yaptı da.
Yeşillik.
Allah razı olsun arkadaşlar. Çoluk çocuk hep söktüler. Vallahi bir şey koymadılar, şuna bak hele.
Nene,
Başkanımız ne yapsın yazık çoluğumuz çocuğumuza.
kapatacağım mı?
Dur demedik, yapma demedik.
Kapatacağım mı?
Ne örecek?
Kapatacağım mı?
Ey kızım dur. Elimi salma bak, elimi salma bak, bırak hep diken.
Kapatacağım mı?
E?
Kapatacağım.
Neyi?
Videoyu.
Yo. Daha seni çekeceğim ben.
Nerede?
Burada. Gel.
Anne.
E.
Kiraydan kaydırakta kayalım mı?
Hayır, orada kaydırakta kayamaz şu şeyi sallayayım ben.
Sen tutsana.
Hayır. Böyle sallanıyor. <laughs> Kızım. Yeşillikli olsa nasıl olur arkadaşlar da. Yapış kızım yapış. Oh. Heh. Of, yoruldum vallahi şuraya getiren kadar. Evimiz de yakın aslında arkadaşlar da. Değil mi? Çoluk çocuk durutmadı, söktüler, dağıttılar. Mesela biz gördükçe bağırıyorduk. Yapman, itmen, kırman diye. Mesela annesiyle de tembih etsen, senin çoluğun çocuğun büyüdü mü diyor. Yarın bizimki de akıllanır diyor. Öyle diyene de ne yapabilirim? Peki de onlarla uğraşacağım arkadaşlar. En iyisi mi? Seslenmiyorduk. Seslenmeyi seslenme vallahi şuna ne bak hele. Şöyle mi olur? Başkanımız adam iyice nazım yaptıydı buraları, her şeyi yaptı. Ama gel gelelim durutmadılar. Hey kızım.
Bana bak. Arkadaşlar, Hira çekiyor musun? Hira'ya bakın. Ne güzel bakıyorum. O da sizin olsaydı.
Bay bay yap. Bay bay.
Vereceğim.
He.
Üstüne şeysini dökeceğim, harcını.
Ha. Kek yapacağımış arkadaşlar. Ne?
Elmalı rulo kek.
Elmalı lula kek. Diyemedim. Heh, böyle.
Onun suyunu çekmesi lazım.
Yapsın bağlım da bir yiyelim bağlım arkadaşlar. Görelim. Şöyle kapları döşüyor mesela de. Bulaşıklar yıkandı. Ben de şurada usul usul bir Esra şeye bakayım. Esra Erol'a bakayım.
Yemek de pişti.
Yemeğimiz de pişti. Ondan sonra da şöyle usul usul şeye bakayım.
Hira dur kızım.
Sen beceremiyorsun. Şeyi yapsın.
Ne?
Necla Hira bak o çıkar diyor. Sen beceremiyorsun. O çocuk iyi yapıyor bak hop.
Ona da tarçın atacağım. Ceviz de girecek de ceviz olmadığından onu atmadım.
Ceviz de yok. Bu sene çırpamadık. Her sene annemgilden çırpıyorduk.
Hira çekil.
Oradan getiriyorduk. Ama bu sene de soğuk aldı.
Soğuk aldığından yok.
Yok. Kıcım puta puta patladı çocuğumun ana. Şöyle minderlerimi döşedim arkadaşlar bak. Anam hadi bir oyna da bakayım bir kızım oyna.
Hayır.
Haydi. Hadi bir oyna. Bakın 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 nasıl oynuyor bak hop. Eller eller. Aman aşkım da geldi işten arkadaşlar.
Anam. Ne pişirdin anam?
Ha. Mini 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 mini.
Vay. Ne pişirdin?
Huu.
Gıgı gıgı diyor ana.
Ne pişirdin?
Bir de iyisin mamam bir kızım bir.
Bir de yiyeyim, ne pişirdin?
Ha Allah'ın al. Ha.
Oh.
O çekmemiş bunu bir daha koy.
Hani ne pişirdin kızım?
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk gülüm. Ne yaptın?
Ha bu. Seni gördüm daha iyi oldum.
Hey! Ne pişirdin kızım?
Mercimek pişirdi o.
Abo!
Ha, mercimek pişirdi mercimek.
Senin gibi tatlı mı?
Al ye al.
Getir getir getir. Kızım kızım.
Ay, ay.
Anam.
Eşim de yeni geldi arkadaşlar işten.
Ne yaptın söyle.
Allah'ın öyle elma.
Sana kek yapıyor.
Kek mi yapıyorsun bana?
He.
Haydi bakalım. Bak.
Ha.
Vay.
Elmalı runa kek mi kız? Luna kek mi?
Okey.
Ne?
Luna kek.
Ne pişirdin getir kızım bakayım. Acıktım getir getir getir. Getir.
Mercimek pişirdi.
Götür kızım. Götür.
Şunları da makineye koyayım o zaman.
Ha?
Onları da makineye koyuyor. Baba baba.
Bir daha getir kızım.
Baba baba.
Bir daha getir kızım.
Baba baba.
Hira bir daha getir. Getir. Abu kalk bakayım.
Şöyle.
Ne?
Yarın da şu halımı yıkayacağım arkadaşlar.
Ne?
Getirdin mi sen fırçayı?
Unutmuştum fırçayı da yarın alır gelirim 5 dakika. Yarın da şu halımı yıkayayım.
Ne? Kime tanıyorsun?
Evlerinde.
O yok, o evinde ablam bir şeyler alacakmış da. Annem beni bir getirsin diye mesaj atmış anneme.
Kaçım.
Mustafa burada ne geziyor?
O benden geldi lan durmadı.
Annem getirdi gelirken.
Senden mi geldi?
Ee,
Beni bana az önce diyor ki, Mesela abla diyor şarjın var mı diyor. Ben de he dedim, var dedim. Annemi aradım hayır diyor beni götürsün, götürsünler diye.
Götürecek babası gelecek.
Ben de götürecekler bakalım.
Kim götürecek?
Babası
Nereye götürecek?
İşte.
işteydi de geldi de götüreceğimiş.
Ne oldu? Ha. Hı.
Neyse arkadaşlar, bugünlük böyle bir video olsun. İnşallah değişik değişik videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun.
Ne kızım?
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler, saygılar olsun.
O. Ha? Götür kızım bir daha ver. Götür.